Bugün çok zor bir gündü. Bu odaya girince her şeyi unutuyorum. Tüm sıkıntılarımı, dertlerimi, her şeyi unutuyorum. Bu oda beni tatlı ve huzurlu bir yolculuğa çıkarıyor.
Hadi bakalım. Artık uyku vakti. Gel. Gel bakalım, gel.
Atlı karınca durdu.
Atlar uyudu herhalde.
Ablam için çok üzülüyorum. Hayatın en mutlu gününde neler yaşadı kız. Neler geldi başına.
İnsanın en mutlu olduğu günü herhalde ancak öldüğü zaman bilebilir. Ama hangi gün olduğunu söyleyecek tek kişi de ölmüş olur.
Filozof mu oldun?
Filozof olmak için çok tez canlıyım. Hadi uyu.
Uykum yok.
Uyuman lazım ama dinlenmen lazım. Çok yorulduk bugün.
Bana masal anlat.
Masal. Ben masal anlatmayı bilmiyorum ki.
Herkes masal bilir bir kere.
Ya, yani masal biliyorum galiba da nasıl anlatılacağını bilmiyorum.
E peki kızımız doğunca ne olacak? Bana masal anlat diyecek sana. Hadi bakalım çalışmaya başla, biraz antrenman yap. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Tamam, bir saniye anlatıyorum.
Hı.
<laughs> Tamam anlatıyorum, dur bir saniye.
Bekliyorum. Hadi.
Dur. Tamam. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer teller iken, pireler berber iken, dayım aldı kazanı, amcam kaptı sopayı, peşinden tıngır mıngır giderken.
Ya <laughs> uyduruyorsun, tekerlemeyi geç, masala gel. <laughs>
Tamam, tamam anlatıyorum. Dur anlatıyorum.
Ee, bir dev varmış, kocaman bir dev varmış. Cinderella'nın bahçesinde. Sonra demiş ki kötü cadı Keloğlan'a. Keloğlan, Keloğlan, bu dünyada benden daha kötü bir cadı var mı acaba? Keloğlan da bilmiyorum demiş. Anneme sormam lazım. Gitmiş anasına sormuş. Anası da demiş ki Keloğlan'a, Keloğlan, Keloğlan, Keleşoğlan, hayatın <laughs> beleşi olan. Sen bu masalları karıştırdın galiba. Bu işi bırak demiş. Öğreneceğim, söz veriyorum, öğreneceğim. Söz veriyorum. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.